Herkese merhaba arkadaşlar. Bütün herkesin yılbaşını kutluyorum buradan. Ay dur, kar spreyimi koyayım. Yanlışlıkla şey yaptım. Şimdi arkadaşlar size üç tane eşyamı tanıtacağım. Bildiğiniz kar spreyim. Böyle. Açtım ben bunu, sıktım hatta. Şimdi gösteririm onu da. Böyle kulaklığım var. Buradan radyoyu ayarlayabiliyorsunuz. Radyolu. Buradan şarj aleti falan takılıyor. Bunun kablosu da var. Şey yapabiliyorsunuz. Mesela bakın kapalı, ışık yanmıyor. Şimdi ışığı yakayım. Kapat, açma düğmesinden radyoyu. Bakın yanıyor. Hatta şöyle koyur, koyarsam belki ses gelir. Geliyordur galiba ses. Sessizlik olunca dışarıya da duyuluyor sesi. Çok cool. Ben bunu bir kapatayım yalnız. Şey bitmesin. Kapatamadım. Bir saniye kapatıp geliyorum. Kapattım. Böyle şeyim var. Aşağıda kabloları var. Kablolarını da gösteririm. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Uzunluğunu falan filan. Şimdi size hoparlörümü göstereceğim. Bunu babam bugün bakacak. Takacağım. Bununla müzik dinleyeceğim galiba. Yani en ağırı şu şey. Zorlanıyorum kaldırmada. Çok ağır çünkü ben bunda spor çalışabilirim yani. Kabloları zaten biliyorsunuzdur. Hafif oluyor. Burada şeyleri var böyle. Aslında bunu ben bir kaldırmayı denesem. Dur, deneyeyim ben. Kaldırdım. Hiç hafif değilmiş. Ben bunu istediğim zaman kaldırırım o zaman. Bir de kutuda şey var. Ama şimdi markasını göstermek istemiyorum. O yüzden şöyle gizlice. Böyle. Burada da hoparlörler var. Bu arada arkadaşlar kuşuma çok güzel bir şey öğrettim. Hadi yapalım bakalım. Elinizi salladığınızda ötüyor ama kamera karşısında yapamıyor. Bakalım yapabilecek mi? Seni bugün banyo yaptırtalım boncuk. Çıt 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 çıt. Sadece bu değil, daha fazla konuşuyor. Ve çok güzel kabarıyor kuş ya. Bakın. Size gösteriyor.
Hmm, bakın. Boncuk ne oluyor? Korkuyor sizden galiba. Gel bakayım. Hayır hayır. Çıkmak yok, kapı açık. Kapı açık. Boncuk hayır. Arkadaşlar bir saniye. Boncuk niye kızıyorsun bana? İndi. Sen salınmak mı istiyorsun? Sizi görünce heyecanlandı. Ay. Boncuk. Dur şunu çekelim. <laughs> Çekeyim derken düştü. Onu ben bir alayım. Boncuk. Ne oluyor? Arkadaşlar kuş sinir krizi geçiriyor. Şşt. Şşt, şşt. Aa, salmadım niye yaptığı şeye bakın. Kustu bu arada. Al gel. Lan niye? Şşt, kuş. Şşt. Koyayım ben. Bu arada arkadaşlar artık kapım açık olsa da kuşum kaçmıyor. Gene burada veyahut da bilgisayarımla oynuyor. Çiçek kuş. Ay aynanın kendimi gösteriyordum neredeyse. Bu arkadaş. Aa kuşa ya deli oldu bana. <laughs> Arkadaşlar bu kuş bana deli oldu bakın şimdi. Elimi uzatıyorum. He, kendini sevdirtti. Kızdım ben ona çünkü. Bakın çok tatlı. Şöyle bir aslında ekran görüntüsü alıp ekranına koyması gerek bir insanın. Baksanıza.